Bugün 2'de dersim vardı. Şimdi dersten çıktım. Dersten önce de çok fazla çekemedim. Bir yemekhaneye gittim dersten önce. Bugün başka dersim yok. Sabahtan dersim vardı fakat bu seferliğine online'a çekildi. Sabah 10'a girdim evde. Sonra işte okula geldim. Yüksek lisansı Anadolu Üniversitesi'nde okuyorum. Lisansa da buradaydım. Yine aynı şekilde okulumda devam ediyorum. Ki hedefim de bu şekildeydi. Hem okulun düzenini biliyorum, hocalarımı tanıyorum. Okula adapte olma sürecim yok. O yönden avantajlıyım. Sadece tabii ki ders içeriği, konu ağırlıkları farklı oluyor. İşleyiş, prosedür farklı oluyor. İlk dönem onun alışma süreci vardı. İlk hafta olduğu için tabii şu an ekstrem bir yoğunluğum yok. Ama hocalar geçen hafta ders ilerleyişiyle alakalı söyledikleri şeylere göre az çok anlıyorum ki daha yoğun olacak. Şimdi biraz kampüste duracağım. Çay içiyorum, etrafı izliyorum. Bugün de hava çok güzel. Geçen hafta <laughs> inanılmaz soğuktu, ayazdı ama bugün gerçekten neredeyse bahar havası var diyeceğim. O kadar güzel gözüküyor. Biraz dedim kampüste havanın tadını çıkarayım. Benim sürecim nasıl geçiyor, nasıl ilerliyor gösterebildiğim kadar vloglayacağım. Bir yandan yoğunluk olduğunda tabii ki vlog çekme, zaman ayırma durumumda bir sıkışıklık olabiliyor. Ama elimden geldiği kadar vloglamayı düşünüyorum. Hem bana da anı kalacak. Bunu da çok istiyorum. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Bugün gerçekten çok yoruldum. Bayağıdır ev yemeği yiyoruz. O yüzden artık sıkıldık. Bir de kargom geldi. Aslında dünden önceki gün mü? Dün mü? Yok. Evet, dünden önceki gün sipariş vermiştim. Gecesinde kargoya verildi diye mesaj geldi. Anlayamadım, şaşırdım hatta. Bugün de gelen noktasına işte ulaştı diye mesaj geldi. Onu aldım. Anadolu'nun, yani okulun serbest yüzme ve işte kurslu olarak ikiye ayrılmış şekilde böyle paketleri oluyor. Serbest yüzüş için üyelik oluşturdum. O da işte bu hafta sonu başlıyor. Hatta Ramazan'ın tam başlangıcına denk geliyor ama olsun, gideceğim. Yemek yedikten sonra da artık bugün birkaç böyle yapmam gerekenler var. Derslerle alakalı. Onlara bakacağım. Bu arada bu makyajı çok seviyorum. Böyle ışıltılı mavi far. Bir bulaştım mı böyle üst üste günler aynı makyajı yapıyorum maalesef.
2,000 years later.
Yüzmeye başlıyorum. Bugün ilk günüm. Şöyle bir çantam var. Bunu yüzme çantası yaptım. Şöyle bir yedek bonem var. Bunu geçen Decathlon'dan aldım. İndirimdeydi hatta, 50'ye buldum aldım. Deodorant aldım. Bu da beni uğraştırmasın. Şunu çıkartalım. Bu kafama olacak mı? Orada ayarlamam gerekir mi sizce?
Okey bence. Aa, terliklerim var. Onları şöyle kumaş poşete koydum. Böyle yedek tişört aldım. Bonem var. Asıl kullanacağım bonem. Havlum var. Tabii ki en sonunda mayom var. Trendyol Milla'dan dümdüz bir mayo sipariş verdim. Bunu kullanacağım. Gidelim. Çıktım şimdi yüzmeden. Saç kremi almayı unutmuşum.
Nasıl?
Şampuanım vardı bir tek yanımda, saçlarım bu halde. Bir kısmı ıslak. Şimdi bizimkiler beni almaya gelecek ve büyük ihtimalle arabaya bindi.
Saçlarını kurutmadın mı? Hasta olacaksın diye.
Başlayacaklar. Eve geldik. Market alışverişi yaptık annemle. Şimdi onları göstereceğim. Biliyorsunuz daha önce de vloglarımda eklemiştim market alışverişini ve gerçekten göstermeyi çok seviyorum. İzlerken de çok keyif alıyorum. O yüzden yine market alışverişi. Şöyle koyalım. Şimdi ilk olarak hardal, patlamış mısır, kola. Of arkadaşlar buna bayılıyorum. Közlenmiş kapya biber, közlenmiş patlıcan, McVities'in şeker ilavesiz kurabiyesi. Bunlar çok güzel bence. Tam böyle çayla beraber yemelik, böyle bandırmalık çok güzel oluyor. Son zamanlarda böyle sosyal medyada görüyorum. Adım yapıyorlar. Çok merak ettim ve aldım. Sosyal medyada işte görüp de böyle insan canı çekince alınıyor. Yapacak bir şey yok. Knorr'un Twist serisi sanıyorum. Seri olarak mı geçiyor? Emin değilim. Cheese and kimchi olanı aldım. Sonra coconut. Çokonat. <laughs> Uydurucu seviye. Limonlu gazoz.
Kabak.
Meyve suyu. Sonra yine çokonat. Bu baklavalı olan beyaz çikolatalı. Bir de zeytinyağı. Kaldı mı başka? Kalmadı. Bir de şey var. Zencefil var. Hadi geçelim. Hadi geçelim başka sahneye. Selam arkadaşlar. Şunu çıkarayım mı? Yine yüzmeden çıktım. Oldukça karışık bir vlog olduğunun farkındayım. Ama biraz hafta içi hasta olmam ve yine derslerim yoğun olmasıyla alakalıydı. Oturup da video çekecek rahat bir zaman bulamadığım için içime sinecek şekilde yapmak istiyorum. Üşüdüm arkadaşlar. Şöyle yapacağım. İftara bayağı az kaldı. Şimdi hemen bir ton balıklı salata yapacağım. Önce sosunu hazırlamakla başlıyorum arkadaşlar. Tamamıyla uydurma bir tarif. YouTube'dan birkaç tane şeye baktım. Ton balıklı salata nasıl yapılır diye baktım. Hepsini böyle harmanlayıp kendi kafama göre uydurma bir tarifle yapacağım. Şimdi buraya biraz limon suyu aldım. Tuz, biraz hardal, mayonez, Şimdi bunun içinde gösterirsem dökülür muhtemelen. Baharatlı zeytinyağı var. Biraz da bundan atacağım. Bu baharatlı zeytinyağının içinde de kekik ve pul biber vardır sadece büyük ihtimalle. Evet, bakın.
Tabii efendim.
Kalmış marullarımızı güzelce böyle kesiyorum. Bunun bir kısmını annem havuç salatası da yapıyor. Onda da kullanacağız. Evdeki turşudan, salatalık turşusundan 2-3 tane falan çıkaracağım. Şöyle 2 tane çok yeterli geldi bana. Şu annemin yaptığı salata. Bunu karıştıracağız şimdi. Şimdi ben közlenmiş biberden devam ediyorum. Yalnız bunu nasıl açacağım? Biraz üstüne şöyle göstereyim. Ceviz ve peynir ekledim. Şimdi ton balığını ekliyorum. Şöyle biraz parçalayacağım. Ve son olarak mısır ekliyorum. Artık en son hazırladığım sosumu dökeceğim. Sosun üstüne biraz da karabiber ektim. Bakın şöyle göstereyim. Günaydın arkadaşlar. Dersten çıktım. İlk dersim 9.30'taydı. Onu farklı bir binada yapıyoruz. Şimdi kendi fakülteme gidiyorum. 2'de dersim var. Açıkçası bayağı bir arası var ve ben bugün yemek almayı unutmuşum. O yüzden markete uğradım. Marketten kefir aldım. Kefir içerim diye. Şimdi bir kahve alırım fakültede. Ondan sonra ders çalışırım. 2'deki dersim için biraz hazırlık yaparım. Hava çok güzel. Kampüsün özellikle bu dönemini çok seviyorum. Tam böyle bahar gelme havasında hafif serin, hafif güneşli fakülteye de geldim sayılır. Çok kahve içmek istiyorum. Sabahtan beri gerçekten kahve sayıklıyorum. Hiç böyle olacağını düşünmüyordum mesela daha önce. Hani kahve sayıklayan, çay sayıklayan insanlardan <laughs> olacağımı hiç düşünmüyordum ama insan alıştıktan sonra gerçekten istiyor. Shorts videosu yükledim ama burada da böyle uzun haliyle konuşa konuşa size Madame Coco'dan aldıklarımızı göstereceğim. Madame Coco'da %80 indirim vardı. Biz de annemle beraber eve alışveriş yaptık. Şimdi onları göstereceğim. Şöyle koltuğa koyduk. Açıkçası birkaç gündür bekliyor. Ben iyi ışık yakalayayım da çekeyim diye. O yüzden bir an önce göstermek istiyorum. İlk olarak şöyle kavanozlardan aldık. Şöyle kutusundan çıkartayım çünkü artık yıkayıp yerleştiririz. Etiket fiyatından %80 indirim oluyordu.
Küçük baharatlar.
Şekerler falan filan artık nasıl kullanmak isterseniz. Bence bunlar mantıklı. Sadece ben bunları açarken bazen böyle işte fırlatacakmışım gibi <laughs> hissediyorum. Çok aşırı zorluyor diyemem ama tam böyle tutması da lazım tabii. Bir tane vücut spreyi aldık. Çok güzel kokuyor. Hoş bir koku. Powdery buket olarak geçiyor. Hoşuma gitti. Tabii bunları Bunları kutularından çıkarttık çünkü annem kutularını atmak istedi. Ben bazılarını videoda açayım diye tuttum. Bu tencerede işte 22 santim olanı, kapağı şöyle klasik bir derin tencere. Nevresim takımı aldık. Yazın yatağımı değiştirdik ve ondan önce ben de yine Madame Coco'nun böyle bayağı önce aldığımız nevresim takımı vardı. Yatağı büyütünce bu sefer yorgan da küçük kalmıştı. Yorganı değiştirdik. Yorgan o nevresim takımı olmadı. O yüzden hani almak farz oldu denir ya, o hesap. %80 indirimde de denk getirince bayağı iyi oldu. Sonra şu var. Otel koleksiyonundan. Bu sadece çarşaftı sanıyorum. Bu da yine double olanı. Yedek olsun diye aldıklarımızdan. İki tane şöyle kesme tahtası aldık. Büyük kesme tahtası kullanmak hem fazla bulaşık alanı hem de meşakkat gerektiriyor diye düşünüyorum. Bunlar daha pratik. Bakın elim kadar. Dolayısıyla biraz işi kolaylaştırmak amaçlı aldık. Bir de yine bahsettiğim gibi shorts'ta küçük peynir tabağı servisi gibi de kullanılabilir. İki tane yastık kılıfı aldık. Bu Luxury Collection'dan. İkisi de aynı. Çok basic. Sadece şurada çiçek deseni var. Nakışlı mı denir sanıyorum. <laughs> Öyle denir. Çok tatlı, hoş duruyor. Şöyle göstereyim. Çaydanlığımız eskimişti. Bayağı da oluyor kullanalı. O yüzden bu şekilde çaydanlık aldık. Alt çelik, üst porselen. Ve son. En hevesle aldığım ürün. Tam ismini bilmiyorum ama burada moka pot olarak geçiyor. Çok güzel. Gerçekten çok çok güzel. Burası ahşap görünümlü ama ahşap değil. İçi bu şekilde. Gayet tatlı. Bu arada ben okuldan geldim. Bugün dersim vardı. Hocamla görüşmem vardı. Benim için uzun bir gündü. Böyle. Aslında daha fazla vlog atmak istiyorum ama gerçekten zorlanıyorum. Çok zamanım kalmıyor. Dersleri boşlayınca bu sefer stres oluyorum. Çünkü düzenli ilerlemek istiyorum. O çok önemli bir sorumluluk. O yüzden biraz böyle videolarımda tabii ki de belli bir aralık, belli bir süre giriyor. Ama her gün shorts yüklemeye çalışıyorum. Sürecimi, programımı ayarlayabilirsem videolara sıklaştırmayı çok çok istiyorum. Çünkü video çekmekten de keyif alıyorum.